Bilecik'te geçtiğimiz günlerde otomobille motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında ağır yaralanan şahıs hayatını kaybetti. Kaza bir Temmuz günü Gölpazarı Taraklı Karayolu'nda Sürmeli Köyü yol ayrımında meydana geldi. Karayolunda seyir halinde bulunan M F Y idaresindeki on bir R C sıfır elli üç plakalı otomobille Gölpazarı istikametine gitmekte olan Mücahit Kır idaresindeki on bir R A üç yüz altmış yedi plakalı motosiklet Sürmeli Köyü yol ayrımında çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü Mücahit Kır ağır yaralandı. Yaralı, olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Mücahit Kır buradaki yaşam mücadelesini cumartesi günü kaybetti. Bir fabrikada çalıştığı öğrenilen ve bekar olan Mücahit Kır'ın cenazesi dün öğle namazına mütakiben Gölpazarı İsmet Paşa Mahallesi Camisi'nden kaldırılıp Reşadiye Mahallesi mezarlığına defnedildi.